Dostlarım merhabalar, hoş geldiniz. Etkinlik gelmişken ilk defa geldi bu etkinlik. Hemen sizlere bir sponsorumuzu tanıtayım dedim. Almak isteyenler erkenden sponsorumuzdan alabilirler arkadaşlar. Açıklama kısmında link var. Öncelikle oraya tıklayarak kayıt yapmanız gerekiyor. Kayıt yaptık, yaptıktan sonra buraya yönlendiriliyorsunuz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi Mobile Legends var. Bastığınız zaman direkt şur buraya geliyorsunuz. Eğer I D'niz sunucu, hani T R sunucusuysa T R'ye, De-, değilse globale basıyorsunuz. T R'ye bastığınız zaman burada elmas fiyatlarımızı görebilirsiniz. Gayet uygun arkadaşlar diğer sitelere göre. Bakıp şey yapabilirsiniz. Ben şimdi ne kadar tutuyor tam olarak bilmiyorum. Bütçemize göre yükleyeceğiz. Şunu hemen şey yapalım arkadaşlar. Bunu yükleyeceğim. Elmas fiyatlarını siz bakın. Bir de indirim kodu vereceğim sizlere. Benim I D'm bu. Kendi I D'nizi yazacaksınız buraya. Sepete ekle dediğiniz zaman arkadaşlar sepete git diyorsunuz. Burada kupon ekleme yerine hemen büyük harflerle L A yazıyorsunuz. Ekle dediğiniz zaman ben kullanmışımdır bunu muhtemelen. Aynen. Kullanmadıysanız kullanın. Kullandıysanız da yine yazın yorumlara. Ben sizlere ayarlamaya çalışırım. Buradan alışveriş tamamı diyorsunuz. Kart bilgilerinizi falan yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra oyuna girene kadar elmaslarınız yüklenmiş oluyor. Haberiniz olsun. Umarım istediğiniz kostümleri alabilirsiniz uygun bir fiyata. Hemen videoya geçelim. Mükemmel Moskov Fanny videom var. İyi seyirler. Gördüğünüz gibi giriş de değişmiş. Elmasımı yükledim. Oo, anında gelmiş. Tak diye arkadaşlar. Şimdi birazcık çevireceğim. Çıkar ya da çıkmaz bilmiyorum. Bu etkinlik de var bu arada. Bunun içinde bir şeyler yapabiliriz. Haberiniz olsun. Ben zaten üç yüz doksan sekiz parça yapmışım oradan. Şimdi arkadaşlar tedariği on birinde gelecek. İstiyorsanız hani durumunuz öyle aşırı yoksa bir tane kostüm almak istiyorsanız on birinde yükleme yapabilirsiniz. Şimdi ben burada birazcık çevireceğim. Parçayla mı alınıyor ona bir bakayım. bin iki yüz parçayla alınıyormuş. Muhtemelen çıkmaz zaten. Bu ne ya, git. Çevirmeye başlayalım. Kaç kere? dokuz desen dokuz, on sekiz, yirmi yedi. kırk kere falan mı çeviriyorum? Ne kırk lan? dört kere. Yok lan dokuz, on sekiz, yirmi yedi, sekiz kere çeviriyorum. Benim matematik uçmuş. Fizik bölümü okumaktan. Neyse bir on daha çevirelim. Kaç parça birikiyor ona bakmadım. Güzel parça veriyor gibi. E, dokuz yüz elmasa yüz yetmiş parça oldu. Bakalım. Bayağı bir elmas harcar gibi. Muhtemelen ben bunu alamayacağım şimdi ama aldığım zaman direkt videosunu çekeceğim. Hangisini alırım bilmiyorum. Bir çevirmede yüz verdi mesela şu an. Çevirelim bir daha. Kaç oldu? üç yüz yetmiş. Her çevirmede yüz alıyorum ben. Bir daha çevirdim. Bir çevirmelik şeyim kaldı. Kaç oldu hocam? dört yüz seksen beş oldu. Bir kere daha çevirdim. Buradan kostüm atmıyor zaten biliyorsunuz. beş yüz yetmiş dört. Ben yüz falan alıyorum arkadaşlar. Tedarik falan geldiğinde bunu tamamlarım. Biz küçük kanalız. O yüzden abone olup like atmanız lazım ki büyüyelim. Direkt alalım. Sizlere bile ilerleyen zamanlarda hediye edebilelim arkadaşlar. O yüzden kanalımıza destek olup like atıp abone olmanız gerekiyor. Şimdi şunu çevireyim. Bunu en azından dört yüz yapayım. Bir tane bunun kostümünü alayım. Bir sonraki videoda bunun videosunu çekelim. Bu Hunter'dan da şey alınca onun videosunu çekmiş oluruz. Geldim etkinlik mağazası. Çat dedim. Ver dedim. Tamam, bunu aldık. Bu neydi? Xavier miydi bu? Vale miydi? Neydi bu ya?
Valeymiş. Tamam. Bir tane vale videosu çekeceğim bir sonraki videoda. Haberiniz olsun. Şimdi görüşürüz. Şu an için yapacak bir şeyim yok maalesef. Bir sonraki videoda geliyorum hemen. Dostlarım merhabalar. Hoş geldiniz. Sıralı maçtayız. Yine karşımızda bir Mia. Yine karşımızda bir Duo Lane. Ve can çekişen... Oo, ne yapıyorsunuz krallar? Güzel taktik ha. <laughs> Gerçi bunu görüyordum TikTok'ta. Global bir Mia vardı. O W ile tutuyordu. Franco çekiyordu da. Ee kankam. Neredesin sen? Gelecek mi kral? Böyle olmaz yalnız ha. <laughs> Ben size söyleyeyim. Mia kasarsa los. Nasıl çağıracağım ben bunu buraya? O tutacak, o çekecek. Allah'tan az önce flash yemedik. E, minyonun biri gitti. Hiç gelesi yok maşallah. Şöyle birbirinize vursam vuramadım vay anasını. Kral bundan bir ilham yiyebiliriz. Sen ona bir W Q yapıştırırsan. Hasar atmak adına şey yaptım ama kesemedik. Tamam. Sıkıntı yok. Aha da gitti bizimki. Tamam. Bir nevi kurtarmaya çalıştım. Ee, Gatot'un, Gatot burada olsa direkt yine. Harbiden direkt win yani. Mia bir de counterlarız, keseriz, çıkarız ama paşamızın pek umurunda olmadığı için olsun, sıkıntı yok. Arkadaşlar video kızışmadan güzel bir like atarsanız çok sevinirim. Hala dokuz bin dört yüz abone olamamışız. Bir oraya da destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Aslında o dolaşımdan da az kasmışım. Aslında kafamda farklı şeyler vardı ama bu maç normal bir Moskov oynayacağım gibi görünüyor. Çünkü savunmaya ihtiyacım var. Doğa rüzgarıydı, şuydu buydu bir şeyler alacağız da kral. Şunları alayım ya ben, böyle olmaz ha. Dur la buraya gitmesek. Gatot. Gatot ömrümü yiyorsunuz ha. Ben de saçma sapan oynuyorum. Şunu alayım. Flash atarsa vururum kafasına, güzel. Sabaha kadar beklemeyin krallar. Saldırın. Bulduğunuz yere saldırın. Ben böyle hep kral falan diyorum ama bizim kız takipçilerimiz de var. Kraliçeler. Nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi arkadaşlar buraları böyle hızlı hızlı itelim, tamam mı? Buraya kazandığımız iyi oldu. Saber'dan görüşümüz yok. Şöyle ne kadar kule parası o kadar öne geçme derken sömürdük. Ananı avradı. <laughs> Ne varsa aldık, çok iyi. Yeni yılınız nasıl gidiyor? Geçen videodaki dileklerim... Da oğlum haritaya bassa. Hop. Azıcık ileri gel hop. Al kafana. <laughs> Şey yok, gecikme yok. Ben öyle yaptım. Ses efekti. Dublajlı yaptım arkadaşlar da bir dakika. Bu beni keser ha. Bu güçlü hero. Bu yamyam bu. Ama benim temim bitti. Aha. İlham açacak, ilham açacak, ilham açacak. Aa, diğer Mia'ların aksine bir değişik oynadı. Normalde üzerime gelip durduğu yerden ilham ta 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 yapması lazımdı.
Haha. Fark ettiyseniz kendim bir adım geri geldim ve ormanı ittirerek birbirlerine vurdum arkadaşlar. X P'de Granger'ımız mı var bizim? Karşısında da Java var. Anlıyorum. Anlıyorum. Bu videonun başta eski global bir build'im olabilir ama o tarzda da çok video attım. Bilmiyorum ya, bulurum bir şeyler arkadaşlar. Sizler like atın, abone olun yeterli. Bu kardeşinize bir destek olursanız çok güzel olur. Ben şimdi bir K diff'imizi koymuşum. Gördüğünüz üzere duo lane'de yapsalar Leon tahtını sallayamıyorlar. Hadi bakayım birazcık da kendimizi övelim. Seni aldım. İkinci videoyu henüz çekmedim. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ee, istediğiniz hero'ları. Onların aralarından ben bulup tak diye çekeceğim bir tane. Haberiniz olsun. Dünkü video, geçenki videoda Amon yapmıştık. Bu sefer hop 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 yine bir şeyler bulacağım. Şimdi üstü bir tur daha iteceğim. Şu ikinci itemi de bir bitireyim. Bu arada e, girişte bahsetmiştim. İndirim kodumuz da arkadaşlar. Elmas almayı unutmayın. Etkinliğimize katılın. İlham ilham açtıysa uğraşmayın bana şimdi. Kesemeyebilirim çünkü. Onun can çalması vardır. Ve kritiğe gidiyor. Sıkıntı. Bunu mu alıyoruz kardeşim? Alalım. E Franco niye çıkmadın lan oradan? <laughs> Niye bekledin lan oradan? Duygularımla oynadım. Ben seni itecektim ne güzel. Vurdunuz mu ona? Hop! Ey, o ne öyle? Ben <laughs> gelmem. Bir saniye geç görüş şey yapsam gitmiştim ha. Evde yemek pişiyor. Takır takır sesler geliyor. Bu arada yeni uyandım. Uyku düzenim o kadar bozuldu ki. Bu sınav şeylerinden dolayı. Bir tanesini verdik arkadaşlar. Ananı nasıl oldu lan bu? Bu nasıl oldu lan? Üç tane dersim var bu dönem. Biri bitti. Geçtik bir tanesini. Kaldı iki. Şu okul bitmiyor <laughs> arkadaşlar. Anasını satayım. Java ulti atınca adama ben, bana çarptı. Kenardan kule altına gittim. Kule bende kaldı. Saber kaldırdı. Adam bildiğin ara pası atmış gibi oldu. Hiç hoş değildi bu arada Javid. İntikamı alınır kral. Haberin olsun. Mia Reis sen burayı hemen ittin fırsattan istifade. Hiç hoş değil. Şimdi neredesiniz? Bir kendinizi bir gösterin. Oyuna yavaştan dahil olmaya başladım. Şu ana kadar sakin sakin oynadık. Bundan sonrası için kimseye şey yok hocam. Avans mavans yok. Yeterli. Ee, Franco bir tık ağlıyor gibisin. İşte bunlarla oynanmıyor. Şöyle böyle bir şeyler yazıyor. Kral duo lane yapıyorsun. Ormanda bastılar. üç tane skor verdiniz. Oyun bitti zaten. Ne bekliyordun ki? Hop. Yusuf. Yusuf. Yusuf'un canını okuduk. Yusuf olacağı. Hadi bakayım. Yok olacağı. Yusuf'un yok olacağı baştan belliydi kral. Şimdi burayı ittik mi? Zık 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 zık. Şöyle bayağı bir canını aldım ben onun. O ne la öyle? <laughs> O niye kadar hızlı koşuyor? Vay arkadaş şurayı da şöyle tuzlayalım. Bam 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 bam. Git.
Uyuyordum biliyor musunuz mu? Dedim belki uyumak isterim biraz daha. La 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 kardeşim yetiştim kardeşim. Ya ama hep bana denk geliyor bu. Önüme geçer misin? Hadi. Pa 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 bam. Vur lan ulti at lan, ulti yok. Jav ne kadar itici bir karakter değil mi arkadaşlar? Ya Franco kanka ne zırladın ya. Vallahi ne zırladın ya. Aman. Vallahi herkesin takımı mükemmel geliyor. Bir seneki kötü geliyor kral. Bizim de kötü geliyor. Ne yapalım? Ağlayalım mı? Herkes ağlasın. Şimdi arkadaşlar. Hop bu da bitti. Bir tık Jav'ın talihsizliğine uğ... Ya hayır ya. Hayır ya. Aslan şey ya. Ne yapıyorum mesela şu an? Yok ettim. Gatot sana hayatımı borçluyum. Mia nerede? Hop bam tu. Şık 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 şık. Hepsi Granger'da mı kaldı? Vay hain. Gel buraya gel. Hadi canımı azalttın kral. Attım kral beyti. Attım kral beyti. Attım kral beyti. Attım kral beyti. Attım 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 attım. Hoppala. Gatot valla helal olsun kardeşim. Hayatımı sana borçluyum gerçekten. Bir tanesi ulti atsa ölmüştüm zaten direkt. Üç tane yam yam <laughs> geliyordu. Arka arkaya dizilmişler. Şimdi buraya bir tane duvar rüzgarı şart. Jav var, Saber var, Mia var. Hiç uğraşmayalım. Hadi bir Q at. Hop. Yusuf. Olacağı da olamadı. <laughs> Anasını satayım. Euro'ya bak ya. iki K geride benden ama abi Mia oynayacağım lan. Bir dahaki maç Mia. Hadi bakayım. Harbiden bir dahaki maç Mia oynayacağım. Bu ne oğlum? Ben nasıl oynarım acaba onu? Dur kardeşim toplanacağız. Bir çıksın, sakin ol. Biz de Lord alma taraftarıyız. Senin mavin var lan. Hop. Çalamadım. Peki. Gel kardeşim gel. Oh be, bu ulti ölür mü? Şurada vururum ama gitmem muhtemelen ya. Arkadaşlar bizde böyle. La oğlum la şşt, la. Devam et de bir amel defterinin içinden geçeyim. Kötü bir cümle mi kurmuş oldum lan? Yani kapatayım anlamında. Yusuf olacağı da olamadı kızlar. Olacağı da olamadı kral. Kötü bir kötü mü olmuş? Yanlış bir şey mi söylemiş oldum ya? Ol... Neyse. Demedim herhalde. Allah'ım yanlış bir şey söylediysem sen içimi biliyorsun ya Rabbim.
Dur bakayım nereye gidelim? Şimdi duvar rüzgarını bitirdik. Bir tane de şundan alalım ya. Midi bir ellemeyelim. Helit kral sen bana niye oyun öğretiyorsun ya? Orayı itme burayı itme. Yürü git lan. Manyak mıdır nedir? Onu yap bunu yapma şunu yap. <laughs> Psikopat. Şimdi nerede benim tankım? Hop. Saber. O ne la adam? Ne oluyor lan? <laughs> O onu yok ediyor. Onun canı tekrar fulleniyor. Vay anasını. Mia Reis can yakmaya başlar birazdan. Hadi. En sevdiğim. Yalnız oyunu tutar bunlara. Bunlar oyun tutar. Mia var. Change var. Ulan ne bencil bir ormancımız var. Hiçbir şey sanmıyor ya. Var zaten altında mavi. Tüh, Gatot'u öptüler. Şurayı ben bir hızlayayım. Biraz daha durursan orada. Aa lan item alacağım diye bastım. Vallahi bak. Yemin olsun item alacağım diye bastım. Allah'ım. Yaptığımız işe bak. Neyse. İyiler de hata yapar. Onda bir tane pasifle aldım. <laughs> Ama şimdi Mia kafama bir atlasa geçmiş olsun. Şunu da şöyle pasif vuramıyoruz herhalde. Tamam ben burayı da açtım. Oğlum ya yan yana çıktı ikisi bir anda. Ben onu alacağım diye. Yoksa Saber o kadar gerideyken doğa basmam ben. Üzerime W ulti atıyorlar ya, o W görmeden basmam hatta. Neyse neyse olsun. Kral nasıl bitecek ya? Ben şu şey bitene kadar, neydi onun adı? Ee, doğa rüzgarı gelene kadar biraz pasif takılayım. Tamam burayı da ittim. Hoppa. Seni şöyle vursam. Seni oradan alsam. Şuradan change fokuslasam. Hayır. Hah. Bak doğa yeni geliyor, görüyorsun değil mi? Hayattaki şansım bu işte benim. Neyse yine yaptık şovumuzu. Hemen burayı da hızlayalım. Hop şuradan bir can doldurma. Ne kadar doldurabiliyoruz? Biri yaşıyor mu? Yok, oyun bitmiş lan. Milyonlar kuleye. Arkadaşlar hemen ikinci videoya geçelim. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. dokuz bin dört yüz abone olmamıza az kaldı. Çekiliş de yapacağım yakın zamanda, haberiniz olsun. Etkinliğe de katılmayı unutmayın arkadaşlar. M V P olmuşuz, gayet iyi. Hasara bakacak mısınız? Bu kadar da hasar atmışız. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Aslında Mia oynayacaktım da bir tane O T P Mia geldi takıma. Ee, A D C'yi de şey yapmak istemedim. Çek kral, çek kral. Adamsın kral, çok iyisin kral. Var ol kral.
Bay bay. Teşekkürler kral. Bana skor verdiğin için kral. Öyle işte, ben de sizleri Fanny aldım. En son videoda oynamıştım Fanny'yi. Onda canı yok ama denemeyeceğim oraya. O zamandan beri oynamadım sanırım. Yanlışım da olmasın. Oynarız herhalde ya. Bir şeyler yaparız. Bu da nerf yedi diye biliyorum ama hakkını veririz. Acelesi yok. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Dur ben de bilmiyorum. Şimdi şu şey nerede? Şunu alalım önce. Ondan sonra hafif savunmalı bir build yapacağım. Şeye gerek yok. Ee, ara, gireyim tek atayım çıkayım. Ben biraz daha savaşmak istiyorum adamlarla. Ona göre bir build yapacağım. Şimdi şu ormanlara dönmeden birini daha kesebilirim aslında da. Mavi bitecek. Ondan sonra bir işe yaramamış olacak. Neyse dur bakayım. Boş yerleri kırpacağım, haberiniz olsun. Bir arkadaş kırpma hızlandır yazmış da. O ne oğlum öyle? Ses mes inceliyor ondan sonra. Viu, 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 falan ediyorum. Kanka sen bir tek öldün gibi ya. Oynar mıyım oraya emin değilim. Vay anasını Allah, hepsi duvar dibidir dedim. Keşke biraz ona göre halat atsaydım. Mavi de bitti maşallah. Heh! Vurdun mu ki onu? Kaybol. Değişik eleman. Smite'ımı aldı ya. İnşallah mavide birileri olmaz. Vuruyor, bir şeyler yapıyor. Değişik ya. Şuraya bir geleyim. C C. Smite'ım yok. Of ya. Of. Neyse tamam, sakin olmalıyım sanırım. Bu eleman redinden başlamıştı değil mi? Ben şunun mavisine gideyim. Çok sıkıntı çıkacak ama. Hadi bakalım. Sessiz. Oh paşam paşam. Tamam aldım herhalde. Bir tane mavi uğruna her tarafı sattım. Mia sen taşıyacaksın abi oyunu. Tamam güzel. Ee? Enerji bitti, ne yapayım? Vay arkadaş. Bunu niye atamadım lan şu halatı? elli kere bastım. Onu anlayamıyorum ya. Güzel. Herkes solo killiyor. Maşallah. Yani vallahi arkadaşlar alta gidiyorum o ölüyor. Üste gidiyorum o ölüyor. Ben anlamadım.
Tamam. Şimdi de mid gidiyor gördüğünüz gibi. Ah. Hasım pençesi başlayan Van Van'dan diff yiyoruz ya. Ulan rakibe gelen Mia'lar. Ulan. Ulan nasıl olabilir lan? Ha, kaplumbağa işaretliyor bir tanesi. Kimle alacağım acaba kaplumbağayı ben? Halat da atamıyoruz. Onu aldım. La sen nereye gidiyorsun? <laughs> Sebebi neydi ki? Kaplumbağa da gitti. Alfa orada mı acaba? Bunun ultisi çok erken dönüyor. Gördüğünüz gibi. Ulti atmadı mı lan? Attı diye gördüm. Orayı da verdiniz. Ben nasıl kazanacağım lan bu oyunu? Herkes çok kötü. Kazanamam ki ben böyle. Ormanlarım da yok. Ne alacağım ben buraya? Şunu versene. Ondan sonra savunmaya giderim. Ananı avradım. Yani ben istediğim gibi oynayamadım da takım da bayağı kötü yani. Mavi gitti benim. Karşı X P gelip mavimi aldırıyor ya. Franco koşu yoluma kanca deniyor. Sen nereye gidiyorsun acaba? Franco bana denemeye çalıştı da. Şimdi mavimiz çıkıyor. Bu ara birini kessek, bunları lord aldırmasak. Şu kahini almayayım ben ya. Ben niye kahin alıyorum? Kanat alalım. Gatot'cum şuraya gelmen gerekiyor. Şu anda buraya gelmen gerekiyor Gatot. Aidora Mia falan var ama. Ya burada biri var mı? Ben ne bileyim şimdi ya. Var tabi. Allah sizi var ya. Kanka geri geri geri. Boş ver kanka. Alsınlar, boş ver. Mia orayı açıyor. Bizimkiler altı açıyor. Ey Mia split'e güzel atıyor. Neyse bakayım dur. Lord. Mavisiz oynayacağız. Cici onu yok edersin ha. Tamam ben çıktım. Allah mavi yok. Ulti atıyorum çıkıyorum ben. Bir tane büyü direnci alayım. Lan ne yapıyorsun? Abi bu Mia'lar niye böyle otistik gibi oynuyor ya? Kral nasıl oynayayım ben buraya kral? Geri gel kral, geri gel. La hediye edeceğiz, geri gel. La geri gel la.
Takımın bir kule yıktı.
Allah Allah. Öldürtecek bizi ya.
Şunu hemen hızlasam çok iyi olabilir. Tamam, bana gelmiyorlar herhalde. Smite atmayın. Neyse. Bunlar benim mavi de. Tamam, sıkıntı yok. Ben de onlarınkini aldım. Şimdi arkadaşlar buraya benim... Kanka gitme. Vay anasını ya. Ne kastım be. O ölmeseydi bizim çocuk biz gene alırdık onu da. Lan yeter hasarım dedim. Yetmedi ya. Tamam, ölmez bu ya. Kanka o ultiyi atmaman lazımdı sanki. Ee, hop. Smite'ım da yanlış ki benim. Bu işe yaramaz ki bunda. Tamam, çıkarım herhalde ya. Of. Vay ananı senin ya. Ne fran koymuşsun la kardeş. Harbi sapıksın ha. Bizimki öldü, yapacak bir şey yok. O lord'u aldınız bence. Şey pardon pardon. Ama C C'yi kesmeniz lazım. Helal lan, Cici de ölmüyor ha. İyi iyi güzel. Güzel güzel hadi. Kazanacağız. İyisin takım. Pardon. Geldim. <laughs> Maça bak. Çok iyi ya. Tek başıma taşıyamazdım bu arada. Oğlum O T P'si değilim ben bunun. Öyle yirmi tane alıp da atamıyorum yani. Çalmaz değil mi? İyi, Eudora güzel pusuyor. Ben ne alıyordum onu bile unuttum. Şunu almam lazım. Haberiniz olsun. Ananı sikeyim. <laughs> Oğlum adam ulti atar dedim, atmadı ya. Neyse. Global birler de ulti atar. La beni sal artık be. Kral öleceğim mi? Yalnız hasarım yok ha. Ben sadece tanklıyorum. Cici yar oradan, yar yar yar. O, ah, bu da oyala diyecektim de nasıl oyalasın bu bunu. Şimdi arkadaşlar Athena'yı falan da bitirdik ya. Ah oyalıyor valla. Geldim kral. Da burada değil misin ha? Ben bunu nasıl keseceğim şimdi? Eudora sana ihtiyacım var kral. Peki.
Gitme lan yavşak. Kanka kanka deneme. Bit, tüh be, bitiremedi çocuk. Bayağı çabaladım kral vallahi. Ölümleri göze aldım ama olmadı. Ha, atamadım. Oysa ki güzel bir havalı çıkış yapacaktım. Bence şundan almalıyım arkadaşlar. Güzel bir tankım şu an. Mia kıvama geldi. Oy, doğama basıyor kral. E hadi. Hah, iyisin. Kanka dön kuleyi aç. Boş ver onu. Ah be. Biraz daha farma zırhlanmaya. Duvar rüzgara basıyor. <laughs> Ya bu insanlar niye böyle ya? Adam Eudora'ya doğa bastı. Bu oyunu nasıl kazanıyoruz onu da bilmiyorum. Hero farkı ha. Ben buralara girmemeliyim bence. Her an birileri çıkabilir. Alayım kral. Arkadaşlar bir tık yanlış seçim olabilir. Ya gerçekten beni mi buldun ya? İyi, güzel tankladım ben yine. Güzel. Ona da güzel hakkını verdim. Skorlar gitsin. Ben maçın winindeyim şu an. O yüzden tank kasıyorum zaten. Yoksa orada hani sağlam bir Fanny oyuncusu. Full hasar kasıp orada böyle hani deli gibi geziyorlar ya. sekiz on tane halat atıyorlar minnacık yerde. Ben de onlar yok dayı. Yoksa onu yapardı yani. Şimdi Franco'yu gördük. Hemen geri. Mia bir doğa. Tarla. Ama yanlış oynadın kral. Yani kesin onu da daha iyi oynanırdı ora. Helal lan Eudora. Yavşak gibi oynuyor lan. Alfa ultisi yer miyim? Orada birkaç kişi daha kessek oyun bitti ha. Güzel. Yani öyle çok da üstün bir performans sergileyemedim ama en son ne zaman video çektiysem o zaman oynamışımdır arkadaşlar Hero'yu. Yine M V P olmuşuz lan. Helal lan. Vallahi görevimizi yaptık ya. Bu takımın hakkı buydu. Cici çok güzel tankladı ama benim de tanklamam gerekiyordu. Hani bir tankla olacak iş değildi. Gerçi Gatot'umuz falan da vardı ama yani arkadaşlar bilmiyorum. Çok bozuk hero'lar vardı karşıda. Güzel güzel, herkesin eline sağlık. Güzel oynadınız. Görüle işte arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.